Bir, iki, bir, erkek.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Arkadaşlar, babası bugün Hamza'ya e, mağazadan büyük bir oyuncak aldı ama çok güzel. Değil mi Hamza? Hamza sürprizini görmedi, bilmiyor. Babası sürpriz yapacak ona. Hamza nasıl da oyuncağını tarif et. Nasıl yapıyor?
Böyle böyle.
Böyle böyle yapacak arkadaşlar. Araba böyle böyle dönecek. Gelsin mi oyuncak Hamza?
Gelsin.
İstiyor musun?
İstiyorum.
Hamza oyuncağını istiyor arkadaşlar. Merakla bekliyoruz. Hadi babası oyuncağı getir.
Geliyor, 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 geliyor.
Geliyor geliyor geliyor. Ay, geldi.
Geldi.
Arkadaşlar bu bir gösteri arabası ama nasıl gösteri arabası? Ledli, üç yüz altmış dönerli e, gösteri arabası arkadaşlar ve ışıklı. Değil mi Hamza?
Evet.
Hamza şu anda şaşırdı.
De buradan.
Merak ediyor oyuncağını.
Hamza bak.
Hamza bak. Aa, şaşırdın mı sen? <laughs> Hamza. Bakalım mı oyuncağına anneciğim? Şöyle bir bakalım, bakayım neler varmış.
Bakalım.
Bak şöyle bir başlangıç noktası var. Arabamız bu şekilde dönecek ve buradan zıplayacak arkadaşlar. Görüyorsunuz çek bırak arabası ve ışıklı. Burada daha daha net değil mi arkadaşlar?
Açalım mı? Hadi açıp kuralım Hamza.
Açalım mı Hamza?
Aç.
Hadi bakalım.
Aç.
Hadi kutuyu açın.
Aç.
Hmm. Bakalım nasıl açılıyor bu kutu. Hamza bana yardım etmek ister misin? Bak şu şekilde bantları var. Bantını çıkartacağız arkadaşlar. Buradan da bir dakika Hamza. Burayı da çıkartalım anneciğim.
Burada
Şuradan da arkadaşlar içinden ne çıkacak hiçbir fikrimiz yok.
araba geçecek.
Evet. <laughs> İlk defa açıyoruz. Ben de görmedim. Birlikte kurulumunu yapacağız. Değil mi Hamza? Aa!
Oo.
Oo, Hamza. Çok güzel. Bakalım neler çıktı. Araba nerede?
Arkadaşlar araba ayrı bir kutuda. Önce arabamızı çıkartalım değil mi?
Tamam.
Arabamız.
Oo, kırmızı.
Hii, çok güzel. Hamza bayıldım arabaya. Şöyle bırakalım mı bir? Uuu. He, evet arkadaşlar bu çek bırak arabasının e, evet pilli ışıkları çık yanacağı için sanırsam.
Pilliymiş demek.
Hamza. Bak bak şu şekilde anneciğim, nasıl biliyor musun? Bak şöyle iteceksin iteceksin sonra bir bırakacaksın.
Oo, gitti.
Woo! <laughs> Kaçtı mı araba?
Kaçtı.
<laughs>
Ay gitti.
Oo! Hadi arabamı bunu kuralım. Birlikte oynayalım anneciğim.
Hadi kuralım sonra devam edelim.
Arkadaşlar biz yolumuzu yaptık. Yaptık mı Hamza? Güzel mi oyuncağın?
Diğer.
Beğendin mi?
Evet arkadaşlar bakın. Bu şekilde başlayıp yolumuzu böyle dönüyor.
Ve
İçinde dönüyor. Ve bu şekilde bitiyor.
ben
Buradan da fırlıyor arkadaşlar. Bakın arabamızı da gösterelim mi Hamza?
dostlarım.
Arabamızın ışıkları yanıyor bizim.
Oo.
Işıklarını açalım mı oğlum?
Işıklarını al.
Arkadaşlar arkasında pimi var. Bastık mı bu şekilde ledli ışıkları yanıyor.
Hadi başlatalım.
Rengarenk kırmızı, yeşil, mavi yanıyor arkadaşlar.
Hadi geç yerine. Geç yerine geç.
Hamza geç hadi bakalım mı birlikte?
Hadi başlatalım.
Arkadaşlar ama başlama yerimiz orası değil Hamza. Bakın start nerede yazıyor? Bir bakalım. Start burası Hamza. Orası bitişi. Buraya getirmen gerek. Buradan başlaması lazım Hamza. Arkadaşlar Hamza sen de tut. Gösterelim arkadaşlara nasıl oynandığını. Böyle böyle gidiyor. Evet. Sonra geri geri gide gidecek. Geri geri gitsin mi Hamza?
Gel gel.
Evet, geri geri gidiyor arkadaşlar arabamız. Bırakalım mı Hamza?
Bırak.
Bak.
Uuu, ateş etti araba arkadaşlar.
Uuu. Kamera hızına yetişemiyor.
Bak.
Bir daha.
Ateş eden araba.
Böyle.
Hadi bir daha.
Hamza gel bir daha yapalım.
Getir bakalım oğlum.
Hamza yapsın bu sefer de babası.
Aynen.
Işıkları mı kapatsak yoksa Hamza?
Haydi bir kere daha yapalım. Tam çekemedik.
Gel.
Böyle.
Evet böyle ışıklarını gösteriyor arkadaşlar size.
Arkadaşlarımız görsün.
Hamza gel hadi oyunumuzu oynayalım anneciğim. Gel.
Ama o son çıkış noktası. Oradan ateş ediyor. Başlangıç noktasımız burası.
Burası.
Evet anneciğim burası.
Burası.
Hadi, hadi bir daha başlatın.
Arkadaşlar Hamza bu oyuncağı çok sevdi. Koy anneciğim hadi.
O zaman.
Tamam sen yap.
Hadi başlatın.
Hadi şimdi götür.
Aa!
Aa olmadı. Hazır mısın Hamza? Hazırız. Huu, arkadaşlar ateş etti arabamız.
Ben, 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 olmam. Ben.
Tamam, bir kere de Hamza yapsın.
Evet Hamza da yapsın arkadaşlar. Hamza gel bakalım. Arabamızı yerleştirelim anneciğim. Esma Betül gel sen de buradan bak anneciğim. Gel. Gel kızım.
Evet.
Esma Betül bak buradan başlayacak arabamız, abimiz yapacak bu sefer. Gel Hamza.
Hadi getir Hamza, ışıklarını yak.
Seni bekliyoruz.
Fırlat bakalım.
Oo, fırlatıp arabaya atacak, ateş ettirecek arabaya.
Çek. Çek. Arabayı koy mavi yola.
Hamza hadi yap. Hadi oğlum.
Yapamaz ki.
Buradan.
Evet oradan başlıyor. Aa, evet arkadaşlar başlama noktasına getirdim.
Hadi beraber. Beraber.
Birazdan start yaptıracağım. Geri geri çekiyorum, çekiyorum.
Çekiyorum.
Hazır mısın Hamza?
Bir.
Hazırım de.
İki.
Alalım.
Hazırım. Arkadaşlar çektim bıraktı ateş etti.
O zaman eşitliğe yapın.
Evet ışıkları kapatalım dur.
Vah.
Arkadaşlar biz ışıkları
Ay çok karanlık oldu be.
ışıkları kapattık. Hamza getir arabayı. Arkadaşlar start bölgesinden geri geri çekiyorum.
Tamam bakalım bakalım dur. Çek bırak.
Bıraktım arkadaşlar. Yakışıklı oğlum. Evet arkadaşlar görüyor musunuz?
Işıksız çok güzel olmadı.
Bak.
Karanlık.
İşte yanıyor.
Işığı
Evet.
İşte yanıyor.
Evet yanıyor ışıklar anneciğim.
onun ışığını yak, burayı kapat. Bir kere de öyle deneyelim.
Burada da.
Evet.
Hadi ışıkları kapatıp bir kere daha deniyoruz. Esma Betül. Esma Betül hasta, dişi çıkıyor.
Evet. Esma bütün hasta oldu arkadaşlar. Hadi getir anneciğim.
Ay kızım hasta olmuş.
Evet. Sen de geç. Hadi başlatalım.
Karşıya geç, karşıya geç oğlum.
Başlatalım. Gel.
Karşıya geç.
Esma Betül hadi sen de yap kızım.
Hadi ışıksız denemeyi başlatıyoruz.
Böyle.
Böyle böyle Esma Betül. Böyle böyle.
Oo, Esma Betül'e bak.
Böyle böyle Esma Betül. <laughs> Arabamız başlatı başlata geldi. Geri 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 çekiliyor. Hamza bırakıyorum.
Bırak.
Woo! Ters devrildi arkadaşlar. O kadar hızlı ki ters devrildi.
Yok.
<laughs> Hamza şu anda Esma Betül'e kızıyor arkadaşlar.
Işığı yakalım.
Ay Hamza geç.
Hamza ışığı yak oğlum. Işığı yak.
Geri geri geliyorum. Ve bırakmaya hazırım.
Bırak.
Hamza hazır mısın?
Aa.
Hazırız arkadaşlar.
Bir kere de başından çekelim.
Woo! Woo!
Aynı şekilde bir daha.
Yok.
Tamam.
Şarj şarjım için.
Öncemen.
Sen iyi yerdesin. Hadi beraber.
Bebe.
Evet, oradan dönüyor değil mi anneciğim?
Hadi anneyle çekin.
Evet. Başlama noktasından çıktı yarış arabamız.
Buradan da.
Arkadaşlar yarış arabamız bir numaraymış. Geliyor geliyor geldi.
Hamza, oyuncağını sevdin mi?
Sevdim.
Güzel mi?
Yes.
Hadi iyi akşamlar. Bay bay.
Baba.
İyi akşamlar.
Akşamlar.
Abone ol de.
Amane al. Bir, iki, bir, erkek.